Scooter Activa S. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bakın arkadaşın da yaptığı gibi gaza asılıyorsunuz, hop çekiyorsunuz, tık tekerde. Ondan sonra ayaklarınızla kontrol ediyorsunuz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Bağırma lan milletin içinde!
Bugün MT25'teyiz ve Yeni Kapı'ya gidiyoruz. Gidiyoruz. Orada şimdi yolda kapatacağım. Çok fazla çekmeyeceğim yolda. Orada görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar şu anda Yeni Kapı'ya gidiyoruz. Dedim bir yolda da açayım. Açmayacaktım da vazgeçtim sonra. Birazcık yolda çekeyim dedim. Bakırköy yolu, sahil yolu şu anda trafikli. Güzel değil. Bu ne oldu ben anlamadım ya. Kardeş bu normal değil herhalde ha bu trafik. İnşallah etkinlik yoktur. Kardeşim 4K çekimi de herkes yapmaz yalnız ha, ben sana söyleyeyim. Evet arkadaşlar, Yeni Kapı'ya geldik. Şimdi teker yapma yerine geçeceğiz. Yani boş yere geçeceğiz. Trafiğe kapalı alana geçeceğiz. O tarafta kesinlikle trafik akışı yok. Bakalım teker yapanlar var mı arada orada? Yok da sanki var var. Var var. O ortamda var var. Ben zannettim yoktur da yine varmış biraz. Hatta ilk girişte dur bakayım motor gelecek mi tekere? Evet arkadaşlar, burası bizim semtimiz. Burası bizim yerimiz. Biz yapıyoruz baba. Yapacak bir şey yok. Oo, çok rüzgar var. Aşırı rüzgar var. Seni seve seve çok seve seve seviyorum.
Evet arkadaşlar, tekere devam ki. Daha demin baktım da kayıda girmemiş. Aha. Çok yükseğe vurdu. Ulan burada çok tehlikeli. Bak rüzgar da var. Fena rüzgar var. Vurunca vuruyor. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için senin. Alacağım böyle tekeceksin kardeşim, tamam mı? Temiz amına koyayım. Ama rüzgar var ya. Arkana kesinlikle bakacağım. Burada arkana bakmazsan lale ederler, lale. Yanar. Kık kık kık. Aşağısı vuruyor ya arkadaşlar. Bu motorla da bu kadar. Bir de şimdi Umut'un motorunu alacağım da. Çok da alasım yok. Bakacağız. Çok zorlamak istemiyorum bu motoru da. Birazcık size nasıl teker yapılır onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar, öğretici bir video hem de izleyici bir video olmasını istiyorum. O yüzden <laughs> ikisini bir normal biliyorsunuz, gaz, ön fren, arka fren olarak sol arka, sağ ön fren olarak geçiyor. Normal scooter Activa S. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bakın arkadaşın da yaptığı gibi gaza asılıyorsunuz, hop çekiyorsunuz, tık tekerde. Ondan sonra ayaklarınızla kontrol ediyorsunuz. Tekerde anlatım kardeşim. Tekerde teker yapıyoruz. Böyle bu basit.
Oğlum bana takabiliyor muyuz ya?
Ha?
Kamerayı bana takabiliyor muyuz?
Takamayız da sana vereyim kaskı, birazcık sen de çek. Bir şeyler. Ayarla.
Açım nasıl?
Şu an açık kamera. Direkt kayıtta.
Açım nasıl açım?
Açın mı?
İyi mi açı sence? Bazen alabiliyorum, bazen alamıyorum, biliyor musun?
Ben dedim işte bir iki tane çıkar. Ben de şurada oturayım.
Çanta koptu içeride amına koyayım.
Şuradan bir sokalım bir bakalım. Vereyim mi? Hop.
Diyorsun. Şak diye yaptın ha.
Tek. İstersen atayım kasayı.
Ama motoru da çek.
Ha?
2'de yapacaksan motoru da çek.
Bir bakalım durumlar nedir? Birazcık bir git gel yapayım motorla, alışalım motora. Yok lan, ben bunda 2'de çekemem amına koyayım. Ama oğlum bu çok sıkıntı lan. Nasıl çekiyorsunuz oğlum bunda? Oo. İnsan alışık değil ya, şu an çok garip geliyor. Bir de senin bu şey kırık.
He.
O beni çok zorluyor şu anda. Yapamam belki bundan.
Dene kanka, yapabiliyorsan yapamam. Dene yani.
Çok atıyor ya. Gelmiyor ya. Arkadaşlar MT7, MT25'te teker yapamıyorum ama çok güzel bir motor. Atik bir motor. Her türlü. Böyle yaparım ha. En fazla böyle yaparım. En fazla böyle oluyor. Çok fazla bir de gidemiyorum. Buna alışmam lazım. Buna alışırsam her türlü kaldırırım da. Mesela 2'de sen yüksek devirde gidiyorsun ya, diyorsun 7'den 7'ye falan, 7'ye gelince çek. Sen mesela onu nasıl yapıyorsun diyor. Şu an aklım almıyor amına koyayım.
Ben de ilk zamanlar yapamıyordum kanka. Nasıl yaptım biliyor musun?
Ha.
Alkollü.
Ha siktir.
<laughs> Yemin ederim alkollü kafa her şeyi yaptırıyor kanka.
Değil mi?
Alkollü baktım Beşiktaş'tayım, bir çektim. Ananı sikeyim bu böyle giriyormuş dedim. Çeke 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 aa dedim, öğrendim.
Şu kırık ya beni çok zorluyor ya. Çok garibime geliyor. Çok zorluyor. Bir iki tane daha yapalım, ondan sonra bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Woo! Arkadaşlar MT25'te de teker böyle oluyor. Güzel oluyor bu arada. Mesela 2'de şu an çekemiyorum. Güzel güzel.
Ben bir de fren yapmıyorum kanka.
Hadi be.
Yapamıyorum ki, ayağım, unutuyorum onu, ayağım yok.
Arkadaşlar biz bir bakkala gidip geleceğiz. Dön. Biz bir bak. Ben de kayınbabama gidip geleceğim. Hatta direkt şuradan bir çekelim de kayınbabamıza gidip gelelim ya. Kayınbabama hop nasıl yamultuyor ama. Eh seni seni seni. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Bugünlük de fenalar fenalar tekerler yapıyoruz. Bu kanala da bu yakışırdı kardeşim, ben söyleyeyim. Evet arkadaşlar, birazcık video çıkartalım değil mi? Böyle işte tekerde gidiyoruz. Ama bugün rüzgar var, birazcık zorluyor. Bir de sol kolumu şu an zorluyor. Garip bir şekilde hızlandıkça çat diyorsun, ondan sonra düşürüyor. Benim kuyruk kesik değil, orijinal ya. Kuyruğa dokunduğu an düşüyoruz zaten ya. Vallahi. Geçmem geçmem vazgeçmem. Ananı sikeyim. Ya arkadaşlar şeyi kapattım ya. Nasıl açacağım şimdi onu? Aşırı rüzgar var ya. Aşırı rüzgar var. Geçmem geçmem. Geçmem. Böyle takılıyoruz arkadaşlar. Bak heyecandan böyle. Seviyorum, tamam mı? Abi ne yapalım?
Konuşamıyoruz arkadaşlar. Bazen unutuyoruz. Harbi harbi. Konuşmayı unutuyoruz. <laughs> Çekeyim mi seni telefonla? Dedik ve gelmedi. Biz de kendimiz gideriz o zaman. Kardeş. Onu sikeyim. Allah Allah. Biz yavaşçıyız arkadaşlar. Bizim motorumuz hantal kalıyor bak. Tık koyduk. <laughs> Gelmiyor. Yoruldu herhalde motor ya. Benzin de çok az var. Geçmem geçmem. Gel kanka yapak. 1, 2, 3 çek kanka. Yapalım. Ay. Motor kesiyor be kankam. Oğlum arkamda çok araba. Korktum ama ya. Geçmem ya. Oğlum ağrıdı artık.
Ellerim acıdı, ellerim.
Benim de ya. Kollarım ağrıdı ama. Arkadaşlar güzel güzel tekerler yapıyoruz burada. Sizler için hop. Tek tekersin, çok şekersin. Ama şuradan bak bir yer var. Bak geçiyoruz. Aa değmedi lan. Demek ki değen yer var, değmeyen yer var. Oradan sonra düşün. Ya da burasıydı, bilmiyorum. Büyük ihtimal orasıydı. <laughs> Arkadaşlar kolum ağrıdı. Çok gaz vermekten, çok çekmekten. Böyle sakin sakin gidiyoruz arkadaşlar. Kimse bizi ellemesin. Kardeşim ananı satayım, rüzgar çok düşürüyor motoru, düşürüyor.
Başka motor olsaydı onu da kullanırdım da. Bildirim geldi. Otobüsle kafa kafaya girelim mi arkadaşlar? Tövbe estağfurullah. Merhabalar. Tövbe tövbe tövbe. Bir teker. Evet. Yine kapattık anasını sattığım işi. <laughs> Oh, kontağı kapattım arkadaşlar. <laughs> Tekerdeyken kontağı kapattım. Ayakla şeyi açayım derken kontağı kapattım. Açma. Ah yeah. Bak araba geliyor. Arkadaş. Kuk kuk. Niye ortadan geliyorsun? Tek tekere devam. Evet Umut.
Az yağlama yaptım, öldürdüm motoru ama.
Ha?
Az yağlama yaptım, öldürdüm motoru ama.
<laughs> Fanta arkada.
Fanta arkada mı? Yarraydo. <laughs>
<laughs> Var ya o. İyi sidik olmuş, tamam, sıkıntı yok. Diyelim ki bir tane scooter'ınız var fakat kullanmayı bilmiyorsunuz. Hemen size öğretiyorum nasıl kullanılır. O motoru da öğretirim bir ara. Şu anlık bunu öğrensem yeterlidir. Arkadaşlar burası kontak yeri. Kontağı taktığınız zaman çalıştırırsınız, böyle sağ tarafa çevirdiğiniz zaman ışıklar yanar. Işıklar yandıktan sonra birazcık bekleyin. Işıklar söndükten sonra ön fren veya arka fren yardımıyla basıyorsunuz. Güç tuşu burada çalışır. Sonrasında şurada göstereyim size. Aman dikkat edin, sağınıza solunuza bakın, böyle çıkabiliyorlar. Şimdi arkadaşlar güç tuşuna bastıktan sonra burası gaz, sağ taraf gaz, çevirdiğiniz zaman aşağıya gaz verirsiniz. Ön fren, sağ taraftaki ön fren, sol taraftaki arka fren, burada hiçbir şey yok. Işıklar falan filan. Şimdi size nasıl gideceğinizi anlatayım. Arkadaşlar yavaşça gaza basıyorsunuz. Yavaşça gaza bastıktan sonra bir anda bir çekiyorsunuz. Sonra hayırlı uğurlu olsun. Ve motor kullanmayı öğrenmişsinizdir. Buradan sonra devam edersiniz böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekere böyle güzel güzel gidiyor. Araba kullanmak.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün teker videolarıyla sizi süsledim, güzel oldu. Birazcık teker video çektik. Zaten bu kanala da bu yakışırdı bence. Hala arkadaşlar teker yapmaya devam ediyor. Yapıyorlar, çekiyorlar falan, gidip geliyorlar. Var işte burada güzel motorlar var. Daha demin daha çok doluydu. İşte akşam saat zaten kaç oldu? Bakayım bir saat tam 1 olmuş. O yüzden şimdi videonun sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Videoya like atın, yorum atın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.